Merhabalar, Tadı Tarifinde kanalındasınız. Bir yıldır alışveriş yaptığım Avokado Bahçeniz Alanya'dan tekrar sipariş verdim. Kolimi kargocu şimdi teslim etti. Bu arada bu videonun bir reklam olmadığını da vurgulamak istiyorum. Kargo görevlisine hitaben kolinin üzerinde yazana bakar mısınız? Çok güzel bir not. Bu ince düşünce için kendilerine ben de çok çok teşekkürler ediyorum. Şimdi de kolimi açacağım. Heyecanlı olduğumu saklamayacağım. İçindeki tüm ürünleri ayrı ayrı merak ediyorum. İçinden A beş boyutunda bir yazı çıktı. Bu yazıda kendilerinden ve ürünlerinden bahsediyorlar. En üstte ejder meyvelerini yerleştirmişler. Eminim tadı da tıpkı görüntüsü gibi harika olacak. Yıldız meyvesi, taptaze limonlar, buram buram kokan kekikler, marketlerdekinin iki katı büyüklüğünde bir mango, taptaze avokadolar, greyfurt, henüz olgunlaşmamış muzlar, yaprakları üzerinde bir avokado çıktı. Böyle bir şey görmek gerçekten çok güzel. Keçi boynuzları, toz tarhana ve son olarak kurutulmuş ananas. Ürünlerin hepsi harika. Bu ürünleri videolarımda da kullanıyorum. Üreticiye bu taptaze ürünleri kolisinin üzerinde yazan nazik bir notla bana ulaştırdıkları için teşekkür ediyorum. Videomu tam da burada yine her zamanki gibi bitireceğim. Kanalıma abone olup bildirim zilini açıp beğenip paylaşırsanız çok mutlu olurum. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.